Sevgili dostlar, merhabalar. Ruh Doktoru kanalımdan herkese kucak dolusu sevgiler. Değerli dostlar, bugün sizlerle aile hayatımızı nasıl daha fazla mutlu yapabiliriz? Bununla ilgili bir video hazırlamak istedik ve aile hayatımızı daha mutlu yapacak yedi yolu sizlerle paylaşalım istiyoruz. Değerli dostlar, aile hayatımızın mezarını kazmak istemiyorsanız kıskançlığı bir kenara atmalısınız. Aile bir bağ kurmadır ve bu bağ güven üzerine inşa edilmelidir. Kadın dırdırı dediğimiz konu aslında yuvaların dağılması konusunda en önemli faktörlerin başında geliyor. Kocaların evlerini terk etmelerinin en önemli sebebinin altında kadın dırdırı dediğimiz olgunun yattığını birçok danışanımda gördüm ve bunu teyit ediyorum. İkinci yolumuz sev ve yaşat. Karşısında kendisinde kusur arayan, kusurlarını büyüten bir kadın değil, sadece yorgun başını dinlendirmeye çalışan bir kadın bulmuşsa bu insan sever, yaşar ve yaşatır. Onun için birbirinize yük olmayın, birbirinize külfet olmayın. Birbirinizin kusurlarını aramak yerine, kusurları büyütmek yerine birbirinizin yorgun başını birbirinizin omuzunda dinlendirecek, yorgun başı dinlendirmeye çalışan bir omuz olun birbirinize. Birbirinize omuz verin. Karısının kendisine güvendiği bir erkek dik durur, güç, güçlü olur. Bu konuda verilebilecek en çarpıcı örnek Hazreti Muhammed ile Hazreti Hatice'nin bir konuşmasıdır. Günlerce süren bir ruhi gerginlikten sonra Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem eşi Hazreti Hatice peygamberlikle görevlendirildiğini açıkladığında tereddütsüz aldığı cevap şudur: Eğer hakikaten bir peygamber gelecekse bu ancak sen olabilirsin efendi diyor. İşte değerli dostlar, birbirinin kararları, birbirinin e, konuşmaları, birbirlerinin tercihlerine bu kadar saygı duyan ve birbirini bu kadar takdir eden eşler olursanız hayatınızın daha mutlu olması kaçınılmazdır. Evlilikte başarı yalnızca aranan eşi bulmak değildir. Aynı zamanda aranılan eş de olabilmektir. Evlilik bir ciddi ortaklıktır, ciddi bir bağdır, ciddi bir bağlantıdır, ciddi bir ikili ilişkidir. Ve burada kadın erkek olarak değil, eş olarak bakın. Kelimenin altını çizerek söylüyorum, eş. Yani haklar konusunda, hukuksal konuda birbirlerine kadın ve erkeğin eş olduğu bir eşitlik çerçevesi. Yani terazi kefelerinin eşitlendiği, dengelendiği bir eş uyumu.
Onun için aradığınız eşi bulmak değil, siz kendiniz de aranılan eş olmalısınız. Eşinizi aradığım bu değildi diye asla suçlamayın. Acaba onun da aradığı siz miydiniz? Bu soruyu da kendinize bir yerde sormanız gerekiyor. Hayat arkadaşınıza önem verin. Onu olduğu gibi kabul edin. Soluğu mahkemede almamak istiyorsanız, İmparatoriçe Katerina da evinde aynı diplomasiyi uyguluyordu. Güçlü bir imparatorluğun bütün tebaasını avucunun içinde tutan, düşmanlarına işkence yapmaktan çekinmeyen, hasımlarını kurşuna dizdiren, gereksiz savaşlar ilan eden bu kadar evinde kimse, bu kadın asla evinde kimseyi incitmezdi. Aşçısının önüne koyduğu yanmış eti bile hiçbir şey söylemeden yerdi. Hatta aşçısına gülümseyerek bunu yerdi. Katerina dışarıda ne kadar zalimse evinde de o kadar sabırlı, kibar ve hoşgörülüydü. İşte onu İmparatoriçe Katerina yapan şeyin olgusu o mahremiyetin, mahremiyet bölgesindeki o kendi kurallarına, kendi e, mutlu, mutlu evinin yaşantısına, yani aslında evinin kraliçesi olduğun zaman bir yerde tacın tahtın olması gerekmiyor. Çünkü evinin kraliçesi zaten bir insanın en özel alanı kendi evidir ve kendi evinizde kraliçeyseniz dışarıda başka birilerinin kraliçesi olup olmadığınız çok da önemli değildir. Evlilik gemisi sert kayalara çarpıp parçalanmasına sebep olan dev dalgalar yıkıcı tenkitlerden başka hiçbir şey değildir. Birbirinizi asla tenkit etmeyin. Kırıcı, aşırı, lüzumsuz, yıkıcı tenkitten her zaman için kaçının. Aksi halde soluğu mahkemede alırsınız. Herkesi mutlu etmenin kestirme yolu. Kadının mutlu ve evine bağlı olması için kocası tarafından takdir edilmesi gerekiyor. Kadını mutlu eden erkek kendisinin de mutluluğunu sağlamış olur. Çünkü mutlu bir kadın kocasını mutlu etmek için elinden gelen her türlü gayreti taşıdığı rahmani ve rahimi şefkatten dolayı gerçekleştirmek için elinden gelen gayreti sarf edecektir. Dolayısıyla siz kadını mutlu edin, görün kadın sizi nasıl mutlu ediyor. Eşine rastlanmaz bir mutluluğu size yaşatıyor mu, yaşatmıyor mu? Bunu kendi hayatınızda deneyimleyin. Yeter ki siz kadını güvenilir, doğru, dürüst, tenkit etmeden sevin ve kadına değer verdiğinizi gösterin. Kadın için küçük bir dikkatin büyük bir değeri vardır.
Lütfen bir demet çiçek götürmek için karınızın hasta olmasını ya da Kadınlar Günü olması, herhangi bir özel gününüzün olmasını beklemeyin. Kadınlar doğum, nişan, nikah günlerine büyük önem veriyorlar, doğrudur. Bunların unutulmasını kendilerinin sevilmediği şeklinde bilinçaltlarında yorumluyor olabilirler. İçlerinde hakaret olarak da bunu kabul edenler de vardır. Erkeklerin eşlerinin doğum günlerini, evlilik yıl dönümlerini, benzeri önemli günleri mutlaka ezberlemesi gerekiyor. Bunların hatırlanmaması halinde üzülebilecek erkek varsa kadınlar bu günleri unutmadıklarını göstermelidirler. Birçok insan küçük dikkatlerinin değerini takdir etmez. Küçük ihtimaller birikir, ortaya koskocaman bir boşanma davası çıkar. Küçük bir dikkatsizliğin orman yangınına sebep olduğunu unutmayalım değerli dostlar. Aile de bir orman gibidir. Onun gürleşmesini, bollaşmasını ve daha canlı olmasını istiyorsanız onu korumalı, kollamalı ve bir şekilde dikkatli olmalısınız. Bir ormanı yakan küçücük bir kıvılcım değil mi? Bir kibriti ya da bir ateş parçasını, bir sigara izmaritini ormanın bir köşesine, bir kuytu kenarına atmak bütün ormanı yakmaya sebebiyet vermiyor mu? Koskocaman bir boşanma davası da aile gibi bir ormanın yıkıntısı değil mi? Küçük bir dikkatsizlik bakın. Bir yerde orman yangınına, öbür tarafta koca bir aile, yani koca bir hayatın yok olmasına sebep oluyor. Bunu ihmal etmemelisiniz. Hollanda'da bir eve girmeden önce ayakkabılarınızı çıkarmak zorundasınız. Bu Anadolu'da da böyledir aslında. Bugünün sıkıntılarını kapının önünde bırakmak anlamına gelir. Hepimiz ayakkabılarımızı çıkarıp eve öyle gireriz. Bu çok önemli bir derstir aslında. Ben dışarıdaki işimi, yaşadığım şeylerin hiçbirini kendi mahremiyetime, kendi mutluluk alanıma dahil etmiyorum ve burada o dışarıda yaşamış olduğum her şeyi başımı omuzuna koyduğunda unutturabilecek bir eşim var. Bir hayat arkadaşım var. Bir yoldaşım var. Bir haldaşım var anlayışıyla kendi evlerimize sevinçle, iştiyakla gitmemiz, girmemiz gerekiyor evlerimizden kaçmak yerine. Müşterisine kötü söz söylemeyi aklından bile geçirmeyen adam karısına ağzına geleni söylüyor. Bu ne budalalıktır? Ne mutlu olması için karısı ona daha çok lazım değil mi?
Bir insan dışarıda hiç tanımadığı, sırf menfaat icabı eğilip bükülmek zorunda olduğu insanlara nasıl kendi özelini tercih edebilir? Değerli dostlar, yapmayalım lütfen. İşte bir aileyi, bir aile hayatını daha mutlu yapacak yedi yolu sizlerle paylaştık. Değerli dostlar, bir başka videoda buluşana dek dilerim ki haneleriniz her zaman hamd ve mutluluk evlerine dönüşür ve mutluluk hiçbir zaman hanelerinizden eksik olmaz. Hanelerinizde mutluluğu eksik olmadığı bir hayatı yaşamanız dileğiyle bir başka videoda buluşana, görüşene dek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.